Fırat Nehri'nin hem doğusunda hem de batısında an itibariyle oldukça sıcak dakikalar yaşanıyor. Eller tetikte, gözlerse her daim karşıda diyebilirim. Bakınız, PKK-PYD terör örgütü ateşkese rağmen bombalı drone saldırılarını gerçekleştirmeye devam ediyor. Öyle ki son 24 saat içinde Fırat Nehri'nin doğusundan, yani PKK-PYD'li teröristlerin bulunduğu mevzilerden Suriye Milli Ordusu'nun bulunduğu kısma 20'yi aşkın bombalı drone saldırısı gerçekleştirildi ve buna karşılık da Suriye Milli Ordusu havan topu atışlarıyla karşılık veriyor.
Bana bir akış
Tabii bu noktada şu bilgiyi aktarmak gerekiyor, şu parantezi açmak gerekiyor. Tabii bombalı drone saldırıları diyoruz. Bu noktada kamikaze drone değil, yani daha büyük çapta havan mühimmatı taşıyan şu anda dronlar aslında PKK'lı teröristler tarafından ateşkese rağmen Suriye Milli Ordusu birliklerinin bulunduğu Fırat Nehri'nin batısına ve cepheye gönderiliyor. Buna karşılık da şu anda arkadan bir yandan Suriye Milli Ordusu'nun ateşlediği havan topu seslerini duyuyorsunuz. Bir tanesi daha şimdi patladı ve aslında 12 Aralık Perşembe günü PKK-PYD ile Suriye Milli Ordusu 4 günlük ateşkes sağlamış ve bu ateşkes pazartesi günü 17'de sona ermişti ki aslında o dakikalarda, o saatlerde sessizlik hakimdi. Ancak PKK-PYD'li teröristler bu kez yine bombalı dronlarını Fırat Nehri'nin batısına, Suriye Milli Ordusu askerlerinin olduğu bölgeye attı ve saldırıya başladı. Buna karşılık tekrarlamış olalım, Suriye Milli Ordusu da havan topu atışlarıyla şu anda Karakozak bölgesindeki hem de Süleyman Şah Türbesi'nin bulunduğu arka kısımlardaki PKK-PYD'li teröristlerin mevzilerine atış yapıyor. Aynı zamanda dronlar bu noktaya yaklaştığında Suriye Milli Ordusu askerleri silahlarla karşılık veriyor ve drone'u havada düşürmeye çalışıyorlar. Ve yaklaşık 15 dakika öncesinde kameraman arkadaşım Murat Korkmaz'la birlikte biz de tam bu noktada cephe hattında aslında bulunduğumuz sıralarda PKK-PYD'li teröristler tarafından yine bir bombalı drone saldırısı gerçekleştirildi. Çok değil, yani 100 metre önümüze düştü ve az evvel de yine incelemeler yapıldı bu noktadaki Suriye Milli Ordusu birlikleri tarafından ve oldukça cephe hattında sıcak dakikalar yaşanıyor diyebiliriz. Çünkü Havan topuyla verilen karşılıklara tekrar karşılık olarak bu kez bombalı drone saldırıları devam ediyor. Özellikle bölgede kritik bazı yerleri PKK-PYD'li teröristler o dronlarla, o bombalı patlayıcı yüklü dronlarla vurmaya çalışıyor ki o patlayıcılar havan topu yani oldukça etkili. Kamikaze dediğimiz gittiği yerde kendini patlatan dronlardan değil. Ancak havan toplarıyla şu anda PKK'lı YPG'li teröristlerin mevzileri, siperleri şu anda vuruluyor. Tabii PKK-PYD'li teröristler yine yapılan ilk ateşkes antlaşmasına göre Süleyman Şah Türbesi ve çevresini boşaltacaklardı. Hem de Karakozak Köprüsü üzerindeki birliklerini geri çekeceklerdi. Ancak bunu yapmadılar. Bunu yapmadıkları gibi tabii dün akşam saatlerinde ABD Dışişleri Bakanlığı'ndan gelen ateşkes bilgisi vardı. Ancak ona da uyulmadığını söyleyebiliriz. Çünkü dün akşam zaten 17 sıralarında peş peşe olmak suretiyle 6 drone'lu saldırı gerçekleştirildi. Ve saat 8'e geldiğimizde bakın keskin nişancılar da bu noktada yine gözetlemelerini yapıyorlar. Murat Korkmaz'ın göstermesini rica edeceğim. Çünkü karşı taraftan Fırat Nehri'nin karşı istikametinden PKK-YPG'li teröristlerin olduğu kısımdan tabii kanaslarla, yani keskin nişancı silahlarıyla, tüfekleriyle atışlar yapılıyor. Bu noktada da Suriye Milli Ordusu askerleri yine onlar da keskin nişancı silahlarıyla karşılık veriyorlar. Tabii diğer tarafa dönecek olursak kameraman arkadaşım Murat Korkmaz'dan biraz da Fırat Nehri'nin diğer tarafına dönmesini rica edeceğim. O noktadan PKK'lı YPG'li teröristlerin gönderdiği bombalı drone saldırılarına karşılık Suriye Milli Ordusu da şu anda havan toplarıyla karşılık veriyor. Yine az evvel bir havan topunun patladığını duyduk. Ve evet, yakından büyük bir patlama geldi. Tabii bu noktada biraz ortam dinlemesi yapmamız gerekiyor. Evet, şu anda tabii mesafe veremeyeceğiz. Ancak yine yakın bir bölgeden patlama sesi geldi. Suriye Milli Ordusu PKK-YPG'li teröristlerin Fırat Nehri'nin doğusundan gönderdiği bombalı drone saldırılarına karşılık havan toplarıyla karşılık vermeye devam ediyorlar. Bulunduğumuz noktada bir anda drone pervanesi sesi duyulabiliyor ve buna karşılık da askerler hemen silahlarını çekiyor, tetiklere basıyor ve o dronları havada düşürmeye çalışıyorlar. Ancak tabii düşürülmediği noktada kritik yerlere isabet etme ihtimalleri var. Şu ana kadar bu neyse ki gerçekleşmedi. Önümüzde yaklaşık 20 dakika öncesinde o bombalı drone'un önümüzde düştüğü yerde aslında yine atıl bir noktaydı. Neyse ki kimseye denk gelmedi. Ancak çevresinde, yani 100 metreden bahsediyorum, birliklerin olduğu bir yer tam olarak cephe hattı ve PKK-PYD şu anda O dronlarını Fırat Nehri'nin üzerinden yine karşıya Suriye Milli Ordusu askerlerinin olduğu kısma doğru uçuruyor ve buna karşılık da havan topu atışları gerçekleşiyor. Tabii Suriye Milli Ordusu askerleri oldukça eminler. Yani Aynel Arap'a ilerleyeceklerini söylüyorlar. Aynel Arap Fırat Nehri'nin ilerisinde, Fırat Nehri'nin doğu istikametinde bu noktaya 30 kilometre uzaklıkta ve bu noktada yine Suriye Milli Ordusu o noktaya ilerleme konusunda oldukça emin, oldukça istikrarlı olduklarını belirtiyorlar. Tabii Aynel Arap yani PKK-YPG'nin aslında 2014'te ABD'den, ABD koalisyon güçlerinden DAEŞ'i temizleme bahanesiyle destek alıp tekrar hakim olduğu bir noktaydı ve o noktada yine şu anki Suriye Milli Ordusu'nun hedefi. Hedefte Aynel Arap var. Fırat Nehri'ni geçmek var. Aynel Arap'a ulaşmak var. Sonrasında Haseke, Kamışlı ve devamına kadar PKK-YPG'li teröristleri topraklarından, Türkiye'nin güneyinden, Suriye'nin kuzeyinden tamamen söküp atmak istiyorlar. Ve buna karşı da oldukça çetin bir mücadele söz konusu bu noktada. Ne demiştik? 12 Aralık Perşembe günü PKK-PYD ve Suriye Milli Ordusu arasında 4 günlük bir ateşkes sözleştirilmişti ve buna karşılık 4 günün sonunda PKK-PYD Süleyman Şah Türbesi'nin olduğu noktayı boşaltacak. O mevkiden, o köylerden geri çekilecekti. Yine Fırat Nehri'nin iki yakasını birbirine bağlayan Karakozak Köprüsü'ndeki birliklerini geri çekecekti. Ancak bunu gerçekleştirmedi. Ve geçtiğimiz günlere bakarsak peki neler yaşandı? Yine PKK-PYD terör örgütünün o Karakozak Köprüsü'ne patlayıcı yüklü bir kamyonu göndermek istediği bilgisi vardı ve buna karşılık da yine Suriye Milli Ordusu o aracı da imha etmişti yaptığı müdahaleyle birlikte. Yine şunu görmüştük, Karakozak Köprüsü'nün hemen üstünde bir kamyon daha vardı. PKK-PYD'li teröristler tarafından bırakılan ve o kamyonun da çevresine tuzaklamalar yapmış ve patlayıcıları yerleştirmişlerdi. Sonrasında o patlayıcılar temizlendi ve kamyon kenara çekildi. Ancak Karakozak Köprüsü'nün diğer noktasında PKK-PYD unsurları hala yaptıkları anlaşmaya ve verdikleri söze uymuyorlar. Toparlamak gerekirse yaklaşık 20 dakika öncesinde bulunduğumuz noktaya 100 metre uzaklıktaki alana bir bombalı drone saldırısı gerçekleştirildi. Ölü ya da yaralı şu an için yok ve Suriye Milli Ordusu da
Emre Timur'a ve Murat Korkmaz'a teşekkür edelim aktardıkları için ve devam edelim şimdi haberlerimiz.